Niğde U on beş Ligi'nde Aktaş Spor şampiyonluğa oynuyor. Ligin bitimine son bir hafta kala Gençlik Spor'u dört sıfır mağlup eden Aktaş Spor gelecek hafta şampiyonluğunu ilan etmek istiyor. Sezonun değerlendirmesini takımın teknik direktörü Nazmi Yıldırım'dan sizler için ekranlara getiriyoruz.
Aktaş Spor olarak biz gayet, gayet mutluyuz. Çünkü bu sene kurulmamıza rağmen her kategoride final oynadık. U on beşte de lideriz. Haftaya da final maçımız var. Bence daha iyi olacağız. Yani inanıyoruz. Çocuklarımızdan yani gerçekten yetenekli oyuncularımız var. Önümüzü göreceğiz yani. İnanıyoruz çocuklarımıza. Biz her maçımızda zaten final gibi çıkıyoruz. Kazanacağımızı düşünüyorum. Ya bu sene Aktaş Spor'la yola çıktık. Ee, iyi şeyler de yaptığımızı düşünüyorum. Daha iyi şeyler olacak. Mesela fut-, e, Niğde'deki kafa yapısını artık değiştirmek istiyoruz.
Buradan.
Güzel bir bakış açısı hazırlayacağız inşallah.
Aktaş Spor e, kulübü kapatmışlar, feshetmişler. Feshettikten sonra Sayın Başkanımız, Kamber Türkmen Başkanımız, Aktaş Belediye Başkanımız, hocam dedi bu takımı canlandıralım dedi. Tamam canlandıralım falan dedim tabii. Tabii bu süreçte bayağı bir zaman aşımına uğradık. Fikstür çekilmesine e, şu dört beş gün kala lige zor katıldık. Yani bu takımın gerçekten lige iki gün kalmasına olmasına rağmen bu takımın e, amatör takım U on sekiz, U on yedi, U on beş ve U on altı takımın bütün maçlarına kadar hep finallerde kaybettik. Ondan dolayı biz burada başta Belediye Başkanımız e, Kamber Türkmen'e çok büyük teşekkür ederiz desteklerinden dolayı. Futbol Şube Sorumlusu Cafer Karakaya çok büyük teşekkür ederiz. Ondan sonra bizim meclis üyemiz Demir Öztürk'e çok teşekkür ederiz. Bütün yönetim kuruluna teşekkür ederiz. O yüzden dolayı bu takım gerçekten kısa bir zamanda çok şeyler kaybetti. Yani e, biliyorsunuz e, Niğde Belediye yıllardır e, kurulu bir düzenleri var. Genç Spor'un kurulu düzeni var. Niğde Anadolu'nun kurulu bir düzeni var. Burada tabii Nazmi Yıldırım Hoca'ya çok büyük görev düştü. O da mutlaka yerlerine bunları getirdi. Altyapıyla ilgili çok büyük çalışmalar yaptı. Aynı zamanda Nazmi Yıldırım biliyorsunuz Niğde Anadolu'da tecrübeli bir arkadaşımız. Ondan dolayı Belediye Spor'da da çalıştı. O yüzden bütün e, yönetime, Nazmi Yıldırım'a ve bütün yönetime çok büyük teşekkür ederiz.